Medipol Üniversitesi Fizyoterapi ve Rehabilitasyon Bölümü öğrencilerinin bakış açısını artırmak amaçlı holistik rehabilitasyon, akuaterapi, onkolojik rehabilitasyon gibi birbirinden farklı derslerle desteklemektedir. Aynı zamanda öğrencilerine ortopedi, nöroloji, pediatri, el cerrahisi, kalp damar cerrahisi, kardiyopulmoner gibi farklı staj imkanları sunmaktadır. Bunun yanı sıra Medipol'ün bize sağladığı en önemli avantajlardan biri, Türkiye'de ilk defa lisans programı ile birlikte yüksek lisans programı açılmıştır. Ve ben de bu programa dahil olan fizyoterapi bölümü dördüncü sınıf öğrencisiyim. Ve beşinci senenin sonunda uzman fizyoterapist olarak mezun olacağım. Aynı zamanda Türkiye'de ilk defa Vakıf Üniversitesi'nde olarak fizyoterapi ve rehabilitasyon bölümünde doktora programı da açılmıştır.
Fizyoterapi ve Rehabilitasyon dördüncü sınıf öğrencisiyim. Medipol Mega Hastanesi'nde ortopedi bölümünde staj yapmaktayım. Aynı zamanda bütünleşik yüksek lisans öğrencisiyim. Yani lisans dersleriyle birlikte yüksek lisans derslerini de alabilmekteyim. Böylece mezun olduktan bir sene sonra tezimi de bitirerek uzmanlık belgemi almış olacağım. Sonuç olarak beş sene gibi kısa bir zaman diliminde uzman fizyoterapist olarak mesleğime başlayabileceğim.
Medipol Üniversitesi Fizyoterapi ve Rehabilitasyon Bölümü her bir kendini, kendini alanında kanıtlamış öğretim kadrosuyla bizlere donanımlı ve yeterli bir eğitim sunmaktadır. Fizyoterapi eğitiminin ise bir bütün olabilmesi için teorik eğitimin yanında bunun uygulamayla desteklenmesi gerekmektedir. Bu hususta da Medipol Üniversitesi bize tüm hastanelerini imkanlarımıza sunmaktadır. Birçok üniversite öğrencilerine staj için yer bulmasını isterken bizim üniversitemiz kendi hastanelerinde bu olanakları bize sunmaktadır. Bu hastaneler arasında Türkiye'nin en büyük özel vakıf hastanesi olan Medipol Mega Kompleksi de bulunmaktadır. İş olanaklarına gelecek olursak ise Medipol Üniversitesi şu anda son sınıf bütün öğrencilerimize iş teklifi sunmuş bulunmaktadır. Ve her sene açılan yeni hastaneleriyle yeni iş olanakları yaratmaktadır. Son olarak söylemek istediğim ise üniversite yılları gerçekten hayatımızın en güzel yılları. Ve bu yılları İstanbul'da geçirmek gerçekten ayrıcalıktır. Bizler de Medipol Üniversitesi Fizyoterapi ve Rehabilitasyon Bölümü olarak sizleri aramızda görmekten mutluluk duyarız.
E, şu anda stajımı Medipol Mega Hastanesi'nde yoğun bakım ünitesinde yapmaktayım. E, üniversitemiz bize birçok alanda staj imkanı sunuyor. E, hatta N F I üyeliği sayesinde yazları yaz stajımızda yurt dışı imkanı sağlıyor. Üniversite bünyesinde işaret dili eğitimi aldım ve işaret dilini öğrendim. Bu sayede bölüm olarak işitme engelli arkadaşlarla etkinlikler yaptık. E, ve işaret dili sayesinde birçok programda yer aldık. Medipol, Medipol'ü tercih ettiğim için çok şanslı olduğumu düşünüyorum ve Medipol ailesinde olmaktan mutluyum.
Medipol Üniversitesi ilk öğrencilerindenim ve şu an son sınıftayım. Okula ilk başladığımda farklı bir bölümdeydim. Daha sonra yatay geçiş hakkını kullanarak fizyoterapi ve rehabilitasyon bölümünde geçiş yaptım. Ve şu an bölümümde bütünleşik yüksek lisans öğrencisiyim. Yani lisans eğitiminin yanında aynı zamanda yüksek lisans eğitimini tamamlıyorum. İmkan yaratma konusunda Medipol Üniversitesi gerçekten çok başarılı. Sağlık alanındaki bilgi ve deneyimi bunun en büyük temeli. Kendi bölümümden söyleyecek olursam Türkiye'nin en tecrübeli hocalarının öğrencisi oldum. Size düşen tek görev istemek ve çalışmak oluyor. Geri kalanlarını ise sizin için hayalleriniz doğrultusunda en iyi şekilde yapılıyor.
Fizyoterapist hastaları, hastanın fiziksel ve fonksiyonel gereksinimlerini değerlendiren, bu değerlendirme sonucunda bir çözüm yolu üreterek yaşam kalitesini artırmaya yapan, hedefleyen sağlık profesyonellerinin başında gelmektedir. Rehabilitasyon multidisipliner bir ekim yaklaş, ekip yaklaşımı içermektedir. Rehabilitasyon sistemindeki bu multidisipliner ekibinde en önemli parçalarından bir tanesi de fizyoterapistlerdir. Fizyoterapistler tıbbın her alanında, işte pediatriden ortopediye, nörolojiye, yoğun bakım ünitelerinde hemen hemen her alanda kendilerine çalışma imkanı bulmaktadırlar. Sadece engelli bireylerde ya da hasta bireylerde değil, aynı zamanda sağlıklı bireylerde de yaşam kalitesini artırmak, obeziteyle, diyabetle ve diğer farklı koruyucu rehabilitasyon ilkelerinde baz alarak bu temelli bir eğitim modellemesiyle birlikte koruyucu rehabilitasyonu da sürdürmektedirler. Fizyoterapistler sadece kas iskelet sisteminin fonksiyonunu geliştirme amaçlı tedavi protokolleri değil, vücut sistemine olan etkilerini de e, bilerek uygularlar. Bel boyun sağlığı, ergoterapik yaklaşımların e, mesleki rehabilitasyondaki yerini anlatan e, koruyucu rehabilitasyonu yine e, bu anlamda da e, baz almışlardır. İyi bir fizyoterapist mesleğini seven, etik, bilgi ve becerisi açısından donanımını tamamlamış, bilimselliğe yatkın bir kişiden oluşması istenmektedir.
Bizim de eğitimimizdeki temel amacımız son güncel yaklaşımları takip eden, multidisipliner ekip çalışmasına uygun, fizyoterapinin temel klinik ve uygulama becerilerine sahip fizyoterapist yetiştirmektir. Okulumuzda da son derece donanımlı, tecrübeli bir eğitim kadrosuyla fizyoterapi eğitimi sürdürülmektedir. Genelde derslerimiz uygulama ağırlıklı olup klinik deneyimlerde özellikle kazandırmak açısından imkanlarımız kullanılmaktadır. E, Fizyoterapistler günümüzde çok farklı alanlarda çalışma şansı bulan meslek mesleki çalışanlardır. E, Sporcu sağlığı alanında, pediatri alanında, ortopedi alanında, nörolojik alanda olduğu gibi farklı spesifik hastalık gruplarında da çalışma şansımız bulunmakta. E, Fizyoterapistler e, aslında şöyle tanımlayabiliriz. Yaşama hareket katan meslek grupları olarak da tanımlama yapılabilir.